Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım bu tuzlu kurabiyelerim çok güzel oldu. Sizinle paylaşmak istiyorum. Az malzemeli, çok lezzetli, şekli de çok hoş oldu. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum. Hamuru için küçük çay bardağı ile yarım çay bardağı sıvı yağını karıştırma kabına alıyorum. İçine iki yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum odasında. Sabah çıkarmıştım dolaptan. Evet, iki yemek kaşığı tereyağı ekledikten sonra bir yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. bir yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Elma sirkesi kullandım. Ve bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu ve yumurtanın akını ilave ediyorum. Yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağım. Hepsini şöyle güzelce çırpıyorum. Ezip karıştırıyorum. Bunun püf noktası tereyağın oda ısısında olması gerekiyor. Evet, biraz karıştırdım hepsini. Artık un ilave ediyorum. Yarım su bardağı un atıp şöyle karıştırıyorum. Ve bir su bardağı unu koydum artık. Yoğuruyorum. İkinci bardağa geçtim. Azar azar ununu atıp yoğuruyorum arkadaşlar. Kıvamına bakıyorum hem. iki su bardağı un kullandım. Ve bardağın dibinde kalan yağ varsa onu da kullanıyorum. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Evet, elime yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur oldu. Hamurumuz hazır. Evet, artık şekil verebiliriz. Şöyle parmaklarımızın ucuyla bir parça hamur alıp uzatıyorum. Hamurda kabartma tozu da olduğu için kabaracağını da düşünelim. Ona göre vereceğimiz şekilleri ona göre kalın yapalım arkadaşlar. Ben olduğu, olduğunca olduğu kadar ince yapmaya çalıştım. Evet. Bu şekilde yapıp üçe kesiyorum. Bu da pratik oldu.
Evet, tekrar tekrar hamur alıp bu şekilde rulo yapıp inceltiyorum. İstediğimiz şekle verebiliriz. Ben bu şekilde yaptım. Hamur güzel, kırılmadıktan sonra her türlü şekle giriyor arkadaşlar. Gerçekten beni hiç yormayan, zorlamayan bir hamur oldu. Bu da kelebek şekli. Bu da kalbe benziyor biraz. Evet, son hamurları da yine çubuk yapıp uzatıyorum. Ve son şekilleri de veriyorum artık. Evet, kurabiyelerimi aralıklı olarak tepsiye diziyorum. Hepsi de çok güzel oldu gerçekten. Yumurta sarısına ben şöyle bir çay kaşığı kadar pekmez atıyorum, güzel kızarsın diye. Hatta fazla bile kızarmış. Evet, hepsinin üzerine fırçayla düzgünce sürüyorum. Ve susam serpiyorum üstlerine. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi dakika kadar pişirelim arkadaşlar. Fırınımızın pişirme durumuna göre. Fazla kızarmış gözüküyor ama pekmezden sanırım. Çünkü altı pembe. Evet, çok güzel oldu. Kıyır kıyır. Az malzemeli. Lezzeti de çok güzel. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.